Herkese merhaba. Kripto piyasalarında yani son yılların herhalde en sert ve en korku dolu haftalarından birini geride bıraktık.
Kesinlikle öyle.
Bu hafta masamızdaki araştırma raporlarını, zincirüstü verileri, bütün analizleri bir araya getirerek bu çalkantılı haftanın ardındaki gerçekleri anlamlandırmak için buradayız.
Evet.
Çünkü bu hafta adeta iki farklı hikaye birbiriyle savaşıyor gibi. Bir yanda manşetlerdeki o kıpkırmızı rakamlar var, panik var, kurumsal geri çekilme var.
Hı hı.
Diğer yanda ise yüzeyin altında, o blok zincirinin şeffaf kayıtlarında beliren bambaşka bir dinamik görüyoruz. Görevimiz de bu iki hikayeden hangisinin daha gerçekçi olduğunu anlamaya çalışmak.
Kesinlikle. Bu haftanın ana teması tam olarak bu ikilem. Yüzeyde tam bir panik ve teslimiyet haftası yaşanırken, verilerin derinliklerine indiğimizde çok farklı yatırımcı grupları arasında keskin bir davranış ayrılığı görüyoruz.
Evet, bu da bizi dinleyicimiz için şu kritik soruya getiriyor. Acaba bu yeni bir ayı piyasasının başlangıcı mı yoksa boğa piyasasının o klasik silkeleme hareketlerinden biri mi? Kaynaklarımız bu sorunun cevabını farklı açılardan ele alıyor. O zaman önce yüzeydeki o korku dolu hikayeyle piyasadaki kırmızı alarmla başlayalım. Her şey Bitcoin'in o kritik seviyeyi kırmasıyla başladı, değil mi?
Aynen öyle.
Fiyat hem psikolojik hem de teknik bir kale olan doksan yedi bin dolar seviyesine aşağı yönlü deldi ve e, kısa bir süreliğine seksen dokuz bin dolara.
Hatta daha da altına indi.
Evet, bazı raporlara göre seksen bin altı yüz dolara kadar iğne attı. Bu düşüşle birlikte Bitcoin'in yıllık getirisi de negatife döndü.
Doğru.
Benzer şekilde Ethereum ve Solana'da da çift taneli çok sert düşüşler gördük.
Evet ve bu fiyat düşüşü sadece rakamlardan ibaret değil, psikolojik bir çöküşü de tetikledi. Piyasa duyarlılığını ölçen o meşhur korku ve açgözlülük endeksi,
Evet, ne durumda o?
on iki on yedi gibi seviyelere gerileyerek yılın en dip noktası olan aşırı korkuyu işaret etti. Bu seviyeler genellikle piyasanın en karamsar olduğu, yani umudun tükendiği anlardır.
İnanılmaz.
Sosyal medya analizleri de benzer şekilde son bir yıldır görülmemiş bir negatiflik oranına işaret ediyor. İnsanlar gerçekten korkmuş durumda.
Peki o doksan yedi bin dolar seviyesinin kırılması teknik olarak neden bu kadar büyük bir olaydı? Sadece psikolojik bir sınır mıydı yoksa?
Psikolojiden çok daha fazlası. Bu seviye son birkaç aydır devam eden o yatay hareketin, yani konsolidasyon aralığının alt bandıydı.
Anladım.
Buranın kırılması piyasanın daha derin bir düzeltme riskine açık hale geldiğini gösterdi. Ve bu seviye artık yukarı yönlü hareketlerde karşımıza çıkacak güçlü bir dirence dönüştü.
Tabii.
Daha da önemlisi bu düşüş son birkaç ayda alım yapan neredeyse tüm yatırımcıları an itibariyle zararda bıraktı.
Zincir üstü verilere baktığımızda zararda olan coin sayısının kabaca altı nokta üç milyon B T C'ye ulaştığını görüyoruz.
Bu çok büyük bir rakam.
Kesinlikle. Ve bu durum kapitülasyon dediğimiz o panik satışlarını, yani pes etme anını tetikler.
Kapitülasyon, yani yatırımcının artık dayanamıyorum diyerek zararına satış yaptığı o an. Bu ne kadar şiddetliydi bu hafta?
Oldukça şiddetliydi. Özellikle piyasaya yeni girmiş kısa vadeli yatırımcıların bu hafta realize ettiği zarar F T X borsasının çöküşünden bu yana görülen en yüksek seviyeye ulaştı.
Vay canına, bu tam anlamıyla bir havlu atma, pes etme anıydı. Bu da bizi yüzeydeki hikayenin ikinci ve belki de en önemli parçasına getiriyor. Kurumsal yatırımcılar. Evet, aklıma hemen bu döngünün en büyük yeni oyuncuları geliyor. Hani yılbaşında artık Wall Street'te oyunda diye müjdelenen o devasa spot Bitcoin E T F fonları vardı. Onların yatırımcıları bu düşüş karşısında sakin kalabildi mi?
İşte işin renginin değiştiği yer burası. Sakin kalmak bir yana, bu hafta o fonlardan rekor düzeyde bir para çıkışı gördük. Rakamlar gerçekten çarpıcı.
Ne kadar mesela?
Tek bir günde dokuz yüz üç milyon dolarlık net çıkış yaşandı. Yılın başından beri piyasayı yukarı taşıyan en önemli yakıtlardan biri olan kurumsal talep bu hafta tam tersi bir tablo çizdi.
Yani piyasanın en önemli destek direklerinden biri aniden ortadan kalkmış gibi oldu.
Aynen öyle.
Bu durum E T F'lerin bir nimetten çok bir lanete dönüştüğü şeklinde yorumlanabilir mi? Yani piyasaya istikrar getirmesi beklenen bu enstrümanlar şimdi düşüşü hızlandıran bir faktör mü oldu?
Bu şu anki en büyük tartışma konularından biri. E T F'ler piyasaya giren en önemli yeni talep kaynaklarından biriydi ve bu çıkışlar kurumsal ilginin en azından kısa vadede duraksadığını gösteriyor.
Evet.
Ancak burada çok ilginç bir detay var. Tüm A B D spot Bitcoin E T F'lerinin ortalama maliyet bazı, yani bu fonların Bitcoin'i aldıkları ortalama fiyat yaklaşık seksen bir bin dolar seviyesinde.
Piyasanın da tam o seviyelerden destek bulmaya çalışması tesadüf olamaz o zaman.
Kesinlikle değil. Bu seviye artık kurumsal yatırımcılar için de psikolojik bir savunma hattı haline gelmiş durumda.
Anladım.
Fiyatın bu seviyenin altına inmesi, E T F yatırımcılarının da topluca zarara geçmesi anlamına geleceği için yakından izleniyor. Burası adeta bir savaş alanı.
Yani bir yanda satıcılar, bir yanda alıcılar.
Aynen. Fiyat bu seviyeye yaklaştıkça maliyetine geldi daha fazla düşmesine izin vermeyelim diyen alıcılarla bu seviyede kırılırsa daha büyük felaket gelir diyen satıcılar karşı karşıya geliyor.
İşte şimdi işin rengi gerçekten değişiyor. Fiyatlar düşüyor, manşetler karamsar, E T F'lerden para çıkıyor. Bu yüzeydeki hikaye. Ama bir de blok zincirinin kendisi var. Herkesin görebileceği o dijital hesap defteri. Bu zincir üstü veriler bize ne anlatıyor? Orada da aynı panik havası mı hakim?
Tam tersi.
İşte haftanın en büyük ayrışması burada yaşanıyor. Veriler sıfır nokta sıfır bir B T C'den daha az varlığa sahip olan küçük bireysel yatırımcı cüzdanlarının, evet, küçük balıkların fiyat düşüşüyle birlikte son bir haftadır yoğun bir şekilde satış yaptığını gösteriyor.
Yani küçük balıklar.
Bu az önce bahsettiğimiz o kapitülasyon anının somut bir teyidi. Yani panikleyen ve zararına satış yapan grup büyük ölçüde bu küçük yatırımcılar.
Bu inanılmaz bir satış baskısı. Küçük yatırımcı bu kadar panikle satarken bu satışları karşılayacak bir likidite, yani alıcı talebi var mıydı piyasada, yoksa fiyat bu yüzden mi bu kadar sert düştü?
İşte sorunun kilit noktası bu. Her satışın bir alıcısı vardır ve bu hafta alıcı koltuğunda oturanlar bin ila on bin B T C arasında varlık tutan ve mega balina olarak adlandırılan cüzdanlardı.
Vay!
Grafiklere baktığımızda bu büyük oyuncuların düşüş başlamadan hemen önce küçük satışlar yaptığını, ancak fiyatlar doksan bin doların altına gerilemeye başlayınca satışları aniden durdurup net bir şekilde birikim yapmaya, yani alıma geçtiklerini görüyoruz. Bu çok bilinçli bir davranış değişikliği.
Yani sabırlı ve büyük sermaye, panikleyen küçük yatırımcının satışlarını bir fırsat olarak görüp topluyor. Bu klasik bir zenginlik transferi hikayesi gibi duruyor.
Öyle de denebilir. Ama bir yandan da şunu sormak lazım. Bu balinaların her zaman haklı çıktığının bir garantisi var mı? Geçmişte yanıldıkları, düşen bıçağı yakalamaya çalıştıkları büyük düşüşler olmadı mı?
Bu harika ve çok yerinde bir soru. Hayır, balinalar yanılmaz değildir ve geçmişte de yanıldıkları oldu. Ancak bu piyasa diplerinde sıkça gördüğümüz klasik bir model.
Hı hı.
Varlıkların daha az deneyimli ve panik eğilimli yatırımcılardan daha sabırlı ve uzun vadeli düşünen büyük sermayeye geçtiği bir el değiştirme anı yaşanıyor. Hatta bazı analistler bu durumu Bitcoin'in halka arz anı olarak tanımlıyor.
İlginç bir tanım. Yani ilk yatırımcılar ve küçük spekülatörler varlıklarını artık yeni nesil kurumsal alıcılara ve büyük oyunculara devrediyor. Bu ayrışma kısa vadeli gürültüye rağmen belki de bu haftanın en önemli ve en umut verici verisi.
Peki bu karmaşık tabloda işin biraz daha profesyonel kumarbaz tarafı diyebileceğimiz türev piyasalarında durum ne? Kaldıraçlı işlem yapanlar, yani risk alan yatırımcılar bu duruma nasıl bir tepki verdi? Orada da bir panik havası mı var?
Türev piyasasında aslında daha çok riskin sistematik olarak azaltıldığını, yani bir temizlik yaşandığını görüyoruz. Vadeli işlemlerdeki açık pozisyon sayısı, yani open interest, fiyatla birlikte sert bir şekilde düşüyor.
Evet.
Bu piyasada daha az riskli ve spekülatif pozisyon kaldığı anlamına geliyor.
Basitçe söylemek gerekirse yatırımcılar yeni pozisyonlar açmak yerine mevcut risklerini kapatıyor, oyun masasını terk ediyorlar.
Anladım.
Aynı zamanda kaldıraçlı alım talebinin ne kadar güçlü olduğunu gösteren fonlama oranları da döngünün en düşük seviyelerine inmiş durumda. Bu da kaldıraçlı uzun pozisyon talebinin neredeyse tamamen buharlaştığını gösteriyor.
Anladım. Yani daha az kumar, daha çok temkinlilik hakim. Peki bir de opsiyon piyasası var ki adeta bir fırtına barometresi gibi çalışıyor. O piyasa bize ne söylüyor?
Opsiyon piyasası bize tek bir kelime söylüyor: korunma. Yatırımcılar düşüşe karşı bir sigorta poliçesi olarak görebileceğimiz put opsiyonlarına adeta hücum etmiş durumda. Yani düşüşe karşı sigorta alıyorlar.
Kesinlikle. Bu yatırımcıların daha fazla düşüş beklentisiyle sigorta satın almak için ciddi primler ödemeye razı olduğunu gösteriyor. Hatta Devol endeksi denen bir gösterge var. Bunu piyasanın stres seviyesi veya türbülans beklentisi olarak düşünebiliriz.
Hı hı. Bu endeksin son ayların zirvesine çıkması, büyük oyuncuların adeta kemerlerinizi bağlayın, önümüzdeki günlerde sert dalgalanmalar bekleniyor dediği anlamına geliyor.
Tüm bu tabloyu bir araya getirince kripto piyasasının kendi iç dinamiklerinin oldukça fırtınalı olduğu açık. Ama merak ediyorum, bu sadece kriptoya özgü bir durum mu yoksa bu panik küresel piyasalardaki daha bir bir hastalığın bir belirtisi mi?
Çok doğru bir nokta. Kripto piyasası bir ada değil. Geleneksel piyasalarda da bir süredir devam eden bir riskten kaçış havası var.
Öyle mi?
Evet, raporlar geleneksel piyasalarda da bir turist yatırımcı çıkışı olduğunu gösteriyor. Örneğin, yapay zeka hisselerine son aylarda giren perakende yatırımcıların kar realizasyonu teknoloji endekslerinde baskı yaratıyor. Kriptodaki küçük yatırımcı paniği ile bu durum arasında bir paralellik kurabiliriz.
Yani bu genel bir risk iştahı düşüşünün kriptodaki yansıması.
Kesinlikle.
Japonya'daki borçlanma dinamiklerinin kripto gibi bir varlığı etkilemesi ilk bakışta garip gelebilir. Kaynaklarda bu bağlantıdan da bahsediliyor. Bu bağlantıyı dinleyicimiz için biraz daha açabilir misiniz?
Tabii, bu biraz daha karmaşık bir konu. Normalde Japonya gibi büyük bir ekonomide para biriminin zayıflaması veya borçlanmanın artması, Bitcoin gibi sınırlı arza sahip varlıklar için olumlu bir hikaye yaratır.
Neden?
Çünkü insanlar kendi para birimlerinin değer kaybından korunmak için alternatif ararlar. Ancak şu anki durumda Japonya'daki belirsizlik küresel bir riskten kaçış dalgasını tetikliyor. Yatırımcılar belirsizlik anlarında en riskli varlıklardan, yani teknoloji hisselerinden ve kriptodan çıkarak en güvenli limanlara,
Amerikan doları gibi mi?
evet, örneğin Amerikan dolarına veya devlet tahvillerine sığınıyor.
Yani Japonya hikayesi kripto için hem potansiyel bir uzun vadeli olumlu sinyal hem de mevcut durumda kısa vadeli bir olumsuz baskı unsuru. Bu da piyasadaki kafa karışıklığını arttırıyor.
Anlaşıldı. Küresel bir tedirginlik var ve kripto da bundan payını alıyor. Peki ileriye baktığımızda bu rüzgarı tersine çevirebilecek ne var ufukta? Piyasalar neyi bekliyor?
Piyasaların gözü kulağı şimdi Aralık ayındaki A B D Merkez Bankası yani F O M C toplantısında.
Faiz kararı?
Aynen öyle. Oradan çıkacak bir faiz indirimi sinyali veya buna yönelik bir güvercin ton sadece kripto için değil, tüm riskli varlıklar için yeniden olumlu bir rüzgar yaratabilir.
Neden?
Çünkü faizlerin düşmesi, paranın maliyetinin azalması ve piyasaya daha fazla likidite girmesi anlamına gelir. O zamana kadar açıklanacak enflasyon ve istihdam verileri Merkez Bankası'nın kararını şekillendireceği için her veri açıklaması piyasada yeni bir dalgalanma yaratacaktır. Gerçekten fırtınalı bir haftaydı, özetlemek gerekirse. Yüzeyde fiyatların sert düştüğü, korkunun taban yaptığı ve kurumsal talebin göstergesi olan E T F'lerden rekor çıkışların yaşandığı bir panik haftası geçirdik.
Doğru. Ama yüzeyin altında blok zinciri verilerinde küçük yatırımcıların sattığını, büyük balinaların topladığı bambaşka bir hikaye var. Peki, bu haftadan çıkarmamız gereken ana ders nedir? Hangi hikayeye inanmalıyız?
Bu haftanın en önemli hikayesi bence kesinlikle bu iki anlatı arasındaki savaş. Manşetler ve fiyatlar karamsar bir tablo çizerken, blok zincirinin derinliklerinde panikleyen küçük yatırımcıların elindeki varlıkların düşüşü bir fırsat olarak görüp birikim yapan büyük balinalara doğru aktığını gördük.
Yani bu genellikle iyi bir işaret midir?
Bu, piyasanın gelecekteki yönü hakkında genellikle güçlü bir sinyal olmuştur.
Yani bu düşüş aslında bir el değiştirme anı mıydı? Bu bir ayı piyasası başlangıcı değil de güçlü ellerin piyasayı topladığı bir silkeleme miydi?
Potansiyel olarak evet, ancak henüz teyit edilmiş değil. Şu anda piyasa birden fazla teknik ve zincir üstü metriğin kesiştiği yetmiş beş bin ila seksen iki bin dolar arasındaki o kritik destek bölgesinde savaşıyor.
E T F'lerin de maliyetinin olduğu bölge.
Aynen öyle. Hatırlarsanız bu bölge aynı zamanda A B D'deki tüm spot E T F'lerin ortalama maliyetini de içeriyor. Dolayısıyla bu bölgenin korunup korunamaması, bu düşüşün sadece geçici bir düzeltme mi yoksa daha uzun soluklu bir ayı piyasasının başlangıcı mı olacağını bize gösterecek en önemli işaret olacak. Şu anda piyasa bıçak sırtında.
Anlaşıldı. Dinleyicimize üzerinde düşüneceği son bir düşünce bırakalım o zaman. Şöyle bir düşünce bırakalım. Mevcut hikaye kısa vadeli panik ile uzun vadeli birikim arasındaki mücadeleye odaklanıyor. Ancak bir de likidite faktörünü düşünelim. A B D'de Şükran Günü tatili yaklaşıyor ve bu dönemlerde geleneksel olarak piyasalarda işlem hacmi düşer. Yani daha az alıcı satıcı olur.
Aynen. Böyle düşük likiditeli ortamlarda Ee, birkaç büyük balinanın yaptığı alımlar gerçekten bir piyasa dibini mi işaret eder, yoksa bu alımlar zayıf piyasada kolayca emilip aslında düşüşü daha da uzatabilir mi? Bu durum bir sonraki büyük trendi yatırımcıların inancının mı yoksa piyasadaki somut para akışının, yani likiditenin mi belirleyeceği sorusunu gündeme getiriyor.